Oyamaz kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Nerede bu uzaylı? Nerede? Onu yak- Aha işte orada. Yakalamam lazım onu. Yakalamam lazım.
Oyamaz geliyor, gördü beni, gördü.
Gel buraya. Yolun sonuna geldin. Artık kaçabileceğin hiçbir yer yok.
Oyamaz beni yakalarsa hayatım biter, kaçmam lazım, kaç.
İşte yolun sonuna geldin artık. Nereye gidiyorsun sen? Dur bakalım.
Oyamaz Kerem komiser, bir yanda Tepegöz beni araya sıkıştırdılar. Oyamaz ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Hiçbir yere kaçamazsın. Artık sen yakalandın. Aynen öyle. Artık kaçabileceğin hiçbir yer kalmadı seni pis uzaylı.
Ne olursunuz bırakın beni, ben hiçbir şey yapmadım, benim hiçbir suçum yok.
Yaptın. Sen benim ormanıma geldin. Benim otopark paramı ödemeden kaçtın. Ya Tepegöz bir dur ya. Ne otopark parası? Adam bütün şehri istila etti. O yüzden tutukluyoruz adamı. Nasıl yani? Benim otopark paramı ödemediği için tutuklamıyoruz mu?
Ya kardeşim ne otopark parası ya, ormana park ettim ben, senin evinin önüne park ettim diye sana para vermek zorunda mıyım ya?
Evet, zorundasın. Orası benim evimin önü. Oraya park edemezsin. Onu bunu bırak yeşil böcek. Sen bütün şehri uzaylılarla bastın.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu videoda kullandığım tüm mod paketlerini istemez misiniz? Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olanların hepsine bu videoda kullandığım bütün mod paketlerini vereceğim. Hadi gösterin gücünüzü arkadaşlar. Tam destek bekliyorum sizden.
Kendini klonladın ve bütün şehri istila ettin. Bunun cezasını çekeceksin. Müebbet hapis cezasıyla yargılanacaksın. Görürsün.
Hayır Kerem komiser, ne olursun yapma. Benim gitmem lazım. Benim çocuklarım var. Evde beni bekliyorlar. Uzayda bir yerdeler. Onların yerine geri dönmem lazım.
Benim de çocuklarım var. Senin yüzünden eve gidemiyor. Ya Tepegöz ormandayız. Sen zaten ormanda yaşıyorsun. Evindesin yani. Kerem komiser beni niye bozuyorsun? Of ya of.
Kerem komiser gerçekten benim çocuklarımın yanına gitmem lazım. Yoksa onlar aç kalırlar. Siz babasız büyümek ne demek biliyor musunuz Kerem komiser?
Şimdi böyle söyleyince çok duygulandım ya. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyız? Bırakalım mı ki acaba ya?
Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın. Benim çocuklarıma bakmam lazım. Uzaylıyı bıraksınlar yazın.
Arkadaşlar siz yorumlara bırakalım mı bırakmayalım mı yazın. Ona göre bırakıp bırakmayacağımıza karar verelim. Bence uzaylı beni de klonlarsa onu bırakalım. Ya Tepegöz ne saçmalıyorsun ya? Ne yapacaksın sen klonu? Senden bir tanesiyle zor uğraşıyoruz. İki tane Tepegöz'le mi uğraşacağız bir de? Ne var yani? Ne suçum var ki benim? Size ne zararım var? Allah Allah.
İsterseniz size bir klon makinesi yapayım, beni bırakın, olur mu?
Ne yani biz de senin gibi kendimizi klonlayabilecek miyiz bu makinayla? Kabul ediyoruz. Seni serbest bırakıyoruz. Ya Tepegöz bir dur Allah aşkına ne olur ya. Klonumu işe göndereceğim, kendim evde yatacağım. O yüzden istiyorum. İyi de Tepegöz sen hiçbir işte çalışmıyorsun ki. Sen işsizsin. Doğru, ben işsizim. İşsizlik çok zor bir şey ama biliyor musunuz?
Bakın Kerem komiser, istiyorsanız size bir tane klonlama makinesi yapabileyim.
Tamam, yarın sen bize bir tane klonlama makinesi yapıyorsun. Ona göre suçunu belirleyeceğiz uzaylı. Ne yani uzaylı? Şimdi sen bu makinelerle bir klonlanma makinesi icat edeceğini mi söylüyorsun bana?
Evet Kerem komiser, bu arkamda görmüş olduğunuz bütün malzemeleri birleştirip klonlama makinesi icat edeceğim.
Bence yalan söylüyor. Ben onu yiyeyim gitsin. Ya Tepegöz bir dur Allah aşkına ya. Bir şey de yeme ya. Bir şey de yeme ya.
Aa, bu da ne? Kerem komiser uzaylıyı yakalamış. Miray aşkım şuna bak. Tepegöz'de Kerem komiser burada.
Aa vay canına, neler oluyor orada? Hadi fakir gidip bakalım biz de.
Kerem komiser ne oluyor burada ya? Ne yapıyor bu uzaylı?
Elindekilerle bir tane klon makinesi yapacağını iddia ediyor. Ben pek inanmadım ama ben de inanmadım. Eğer yapamazsa onu yiyeceğim.
<laughs> Ulan Tepegöz sen de her şeyi yiyorsun ha.
Ay evet Tepegöz ya, sen de her şeyi yiyorsun.
Evet, çünkü ben her zaman açım.
Hey Allah'ım kardeşim, bir toplanmasanız olmazdı ya. Bir rahat rahat böyle bir klonlama makinesi yaptıymadınız ya.
Hadi kardeşim hadi konuşacağına sen makinanı yap.
Evet ya, şuna bak, hem güçlü hem suçlu.
O hem suçlu hem güçlü değil miydi ya? Her neyse.
Aa, ne oluyor orada ya? Ne yapıyor bunlar burada? Fakir, Tepegöz, Kerem komiser ne yapıyorsunuz orada? Aa zengin kanka gel gel. Uzaylı burada klonlama makinesi yapıyormuş. Ona bakıyoruz.
Aa, teleport makinesi mi? Hemen geliyorum. Bekleyin de beni de, beni de bekleyin. Hadi yapsın da izleyelim ya.
Hadi sen uzaylı, senin bekleyeceğiz akşama kadar ya.
Hey Allah'ım ya, tamam be kardeşim yapıyoruz. Allah Allah, siz de ne sabırsız adamlarsınız. Alayım şunu şu şuraya, bu buraya. İşte bitirdim, bu kadar.
Ne yani, bu kadar basit miydi?
Biz de yarım saattir yapacaksın diye bekliyoruz ya. Madem bu kadar basitti niye baştan yapmadın?
Bizi durduk yere bekletti. Şimdi ben bunu yiyeyim bence. Ya Tepegöz dur ya, adama söz verdik. Sen klonlama makinesi yaparsan seni serbest bırakacağız dedik.
Oha ya, adam klonlama makinesi yaptı. Bunu test etmek istiyorum ben Kerem komiser.
Hayır, önce ben test edeceğim. Bana borcu var.
Ya Tepegöz kardeşim sen kafayı mı yedin ya? Sen nasıl sığacaksın buna?
Ne yani, ben klonlanamayacak mıyım şimdi?
Vallahi şöyle bakayım, bir bacağını belki klonlayabiliriz ama bütün vücudun joy.
Bu uzaylı benimle dalga geçiyor. Ben bunu yerim.
Tepegöz bir dur ya, klonlanacağız ya. Ben şöyle geçeyim içine, bakalım ne olacak. Ee çalışmıyor, bozuk lan bu.
Bize bozuk klonlama makinesi yapmış. Ben bunu yiyeceğim. Tepegöz, eğer adamı bir daha yemeye kalkarsan adamı değil seni tutuklarım bak. Ne yapayım, aç mı kalayım Kerem komiser? Of.
Ya kardeşim ne sabırsız adamlarsınız ya. Bir duyun şimdi. Birazdan klonlanacak. İyi izleyin.
Hay Allah ya, hala bir şey olmuyor bak.
Lan bu da ne? Ne oldu buna? Resmen beni klonladı ya. İyi de bunun antenleri var. Benim antenlerim mi var? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne biçim klonluyorsun beni? Pis uzaylı. Yahu kardeşim, klon olduğu anlaşılsın diye o ya. Her klonun bir tane anteni oluyor öyle.
Oha fakir aşkım, aynı sana benziyor klonun.
Vallahi öyle aşkım ya. Şuna bak. Hık demiş, burnumdan düşmüş.
Yahu klon diyoruz. Tabii ki benzeyecek. Aynısını üretiyoruz işte burada ya.
Sus sen, çok konuşma.
Eee şimdi ne işe yarayacak bu klon? Sen bunu yaptın da nasıl kullanacağımızı da göster bilelim yani.
Bu klon fakir ne isterse onu yapacak. Senin emrinde olacak yani.
Oha gerçekten mi? Çok iyiymiş ya. O zaman söyleyeyim. Klon git benim yerime yemek ye. Çok acıktım.
Hey Allah'ım ya, bu insanlar ne kadar salak ya. Klonun yediği yemek senin nasıl doyursun ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Görev anlaşıldı. Yemek yemeye gidiliyor. Hedef McDonald's. Oha şuna bak. Vallahi gidiyor. Aslanıma bak be. Koşa koşa gidiyor. Maşallah oğlum. Kim tutar seni? Koş.
Vallahi sıra bende. Artık önce ev işini kendim yapmam, klonuma da söylerim, beraber yaparız.
Aynen aşkım aynen. Benden yardım da istemezsin hem artık.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Biz bu makineleri gezegenliğimizi korumak için kullanıyoruz. Adamlar ev işi yaptırmak için kullanıyorlar. Bu dünyadaki insanlar gerçekten çok kayıplar. Evet, klonlayalım bakalım şimdi kendimizi. Evet be, şuna bak ne kadar güzelim bir klonum olmuş. Maşallah neredeyse benim kadar güzel.
Hey Allah'ım, ben böyle kendini beğenmiş bir kız görmedim ya.
Hadi bakalım klon, şimdi bir git de benim için
Tüm evi baştan aşağı temizle.
Ev baştan aşağı temizleniyor.
Tamam, şimdi sıra bende o zaman.
Ya kardeşim bir durun ya, Allah Allah, boş boş işlerinize klon yapıp duruyorsunuz.
Vallahi ağzına sağlık Kerem komiser ya. Ne kadar güzel söyledin öyle.
Önce ben kendimi bir klonlayayım da şehrin güvenliği artsın. Gerçi ben tek başıma bile koruyabiliyorum bu şehri ama iki tane fazla olmaz yani. Ben de bir gideyim de kendimi klonlayayım artık. Hepiniz klonladınız, bir ben kaldım yani. Heh şöyle ya, sonunda benim de bir klonum oldu. Maşallah maşallah ya, en yakışıklısı da benimki oldu vallahi ya. Şunun güzelliğine bak. Bak aslanım, sen şimdi gidiyorsun bütün şehrin güvenliğini sağlıyorsun, tamam mı? Ama hiçbir suç işlenmesin, bundan kesinlikle emin ol. Anlaşıldı, hiçbir suç işlenmeyecek.
Eee Kerem komiser, madem bütün güvenliği o sağlayacak, sen ne yapacaksın? İşsiz mi kalacaksın?
Yo, ben yine maaşımı alacağım kardeşim. Benim klonum sonuçta. Allah Allah, benim genlerimi taşıyor. Ben de o sırada evimde yatar, çoluğumla çocuğumla vakit geçiririm işte.
Oh ne güzel valla. Oh mis.
Sanki sen farklı bir şey yapacaksın fakir. Allah Allah ya, canımı sıkma bak benim.
Tamam tamam ya.
Herkesin klonu oldu, bir tek benim klonum olmadı. Of ya of. Her neyse zengin, hadi sen de yap klonunu, ondan sonra dağılalım burada.
Evet işte böyle. Herkesin klonu oydu. Herkes evine gitti. Kimse başına geleceklerden haberi yok. Gece oyduğu zaman o bütün klonların gazabına uğrayacaklar. Görecek onlar.
İşte şimdi hazırız. Herkes uyuyor. Herkes yataklarındayken bütün klonları geri çağıracağım ve hepsi benim emrimde olacaklar. Bu şehirdeki herkesi yok edeceğim ve hepsi benim emrimde olacaklar. Bu şehrin kralı ben olacağım. Şimdi bu kutucuğa basacağım ve hepsi buraya gelecekler. Evet, işte böyle. Basacağım ve hepsi burada olacaklar. Evet, geliyorlar.
Hedefe gidiliyor.
Hedefe gidiliyor. Olamaz, o da ne? Kerem komiserin klonu gece gezmesine çıkmış, hava almaya çıkmış. Ben de onu takip edeyim bari, nereye gidiyor çok merak ettim. Olamaz, bu da ne? Nereye gidiyorlar? Hepsi o yeşil uzaylının yanına gidiyor. Bu uzaylı kesin bir şeyler karıştırıyor, bir şeyler planlıyor.
Evet, işte hepiniz geldiniz. Artık bu şehri ele geçirme planımı anlatabileyim ve başlatabileyim. Emredersiniz.
Ne isterseniz o olacaktır.
Olamaz, uzaylı şehri ele geçirecek. Bütün arkadaşlarımın klonlarıyla beraber şehri ele geçirecek. Bunu durdurmam lazım. Arkadaşlar, bunu durdurmam için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ne olur yorumlarda bana destek olmanız lazım. Yorumlara uzaylının dünyayı ele geçireceğini yazın. Diğer arkadaşlarımın da haberi olsun, yoksa onları yakalarlar. Bu kötü uzaylı çok kötü şeyler planlıyor. Şuraya bakın. Bu çok korkunç. Ne olur yardım edin.